Anne çeksene bu.
Şunlara gitsene şunlara.
Ne? Dur ben şu kızına gideceğim. Baksana buna. Neymiş bu baba? Sincap mı?
Sincap evet.
Anne. Bir baksana.
Neredesin oğlum?
Baba.
Hı.
Bak.
Ne var orada? Ee, yukarıda şey var ha.
Karga falan dedi.
Ya şuradaki şeye çık ileride istiyorsan.
Gel şuradaki yukarıdaki şeye çık gel.
Nereye? Oha oraya mı?
Buradan geçip içeriden şuradaki yerine geçemiyor musun?
Yok, orada yer yok.
Çok yumuşak. Yumuşak.
Olmaz orada. Bekle. Şuradan geçeyim. Baba bir dakika.
Oğlum nasıl çıkamıyorsun? Senin gibi Sakaryalı komando buraya nasıl çıkamaz lan? Burada İsveç çocukları çıkıp oynuyorlar da.
Hayır ben çıkarım da ya bu bot benim ya.
He?
Normal spor ayakkabıyla olsam ben bunu anasını ağlatmışım sonra. Pardon.
İs- İsveç'in İsveç'in narin bebeleri burada oynuyor da sen oynayamayacaksın mı lan?
Elimi yanlışlıkla suya soktum. Ya ben oynarım da çok küçük. Ben ama daha büyüğünde oynuyorum. Su içinde daha kolay içeri.
Lan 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 oradan değil lan, oradan yukarı çıkacaksın. Çık şu kaydıraktan.
Yok ya orada ya. Yer var da ağaçtım. Ya baba çok kaygan. Buradan kayıyor. Anne az önce şuradan düştüm.
Düştün mü? Ben kayıyor sandım.
Yok düştüm.
Hadi şuraya çık, çık şuraya, oradan şu tarafa geç hadi.
Ya oradan çıkacağım zaten.
Vallahi Yusuf sana eksi puan verdim oğlum. Ben seni dağlarda, ormanlarda komando yetiştiriyorum. Buradaki basit bir parktan çıkamadın be.
Ya bak. Çok kayıyor.
Oğlum elinle komando gibi kendini yukarı çektirerek yapsana. Heh, aferin heh. Vay anasını lan ne? Heh, şimdi oradan sağ taraftan git şimdi. Heh. Kaydıraktan.
Ya işte kaydıraktan kayacağım.
Yok yok kaydıraktan kayma. Bunun altı şimdi şey ıslak, buralar şey olursun.
Baba dur zaten altı su geçirmiyor ki.
Hadi o zaman gel. Gel hadi gel.
Üç, iki, bir. Çok iyiydi.
Hadi mi?
Hadi. Ah elim ıslandı.
Azıcık şey yapalım yavrum ya. Bir yere gidelim de. Şey. Şey çok güzel ama silikon yer.
Yer şey işte kauçuk.
Kauçuk silikon diyorum.
Kalın kauçuk baksana.
Evet bayağı güzel.
Çok güzel kaydım oldu.
Evet, İsveç Eskilstuna şehri. Burası park. Burada şehirdeki sembol sembol bina bu. Burası demir çelik işçiliğiyle ünlü. bin sekiz yüzlü yıllarda buharlı makineler yapmışlar. Buharlı makineler, işte yol makineleri, greyderler, trenler. Onları yapan bir şehirmiş burası. iki yüz bin nüfuslu. Stockholm'e iki saat mesafede bir şehir.
Hayır, şey,
Bakın burada da ördekler var.
her yerim
Nerede şu anda?